Selin'in Öykü Dükkanı'nda 6. bölüme hoş geldiniz. Kapıdan içeri giren herkese pembe bir dünya vaat etmek isterdim. Gündemimizde sadece güzel şeyler olsun, iyiyken daha iyi konuşalım isterdim. Çocukluğu denizin kenarında değil, denizin içinde bir sahil kasabasında geçmiş çekik gözlü bir adama aşık olmak ve hep aşktan meşkten bahsetmek isterdim. Bir cumartesi gecesini bir değil iki protesto gösterisinde sesim kısılana kadar bağırarak geçirmemiş olmayı isterdim. İnsanlara acımasızca pembe hayaller satabilen biri değilim. Bugüne kadar hanım hanımcık görünen kızlarla arkadaşlık etmeye çalıştım, küfretmeden konuşmaya çalıştım, İş yerlerimde çenemi kapalı tutmaya çalıştım, parti tutmaya çalıştım ve olmadı. Sonra 30'larımın başında saldım ve mantra söylemek ya da zikir çekmek gibi sarıldım saçlarımdaki ilk beyazlarla birlikte bana gelmiş olan cümleye. Ben neysem oyum. Ben Selin. Eski mühendis, yaşlı ve ponçik bir moda tasarım öğrencisi, taze Instagram ve YouTuber. Ama en çok hayatın içine balıklama dalıp içindeki işe yarar insan hikayelerini bulup çıkarmayı seven biri, hikaye avcısı. Bir de bu devrin dinozoruyum çünkü. Cuma gecesi hayatımda ilk kez bir akıllı saat takıldı bileğime. Ben hala klasik saat kullananlardanım. Dijitalini bile sevmem. Salgında Netflix açmıştım ama birkaç ay sonra zamanımı harcadığı için kapattım. Sık sık bir ortama girdiğimde insanlar dizilerden bahsederken söyleyecek sözüm olmuyor. Boş boş bakınıyorum etrafıma. Hayatımda hiç PlayStation oynamadım. Ne bilgisayarımda ne de telefonumda oyun yok. Bir yöneticim vardı çalışırken. Önemli bir konuda odasına gidince beni bekletirdi oyununa ara veremediği için. Onun o halini görünce telefonumda kalan son 1-2 oyunu da silmiştim. İnternetten market alışverişi yapamayan biriyim mesela. Giyim, ayakkabı alamam. Elektronik bir şeyler alacaksam da olabildiğince çarşıdan, pazardan, tanıdığım esnaftan almaya çalışırım. İnternet alışverişini köpek maması, kitap ya da çarşıda bulamadığım şeyler için yaparım. Dikiş makinem mekanik. Dijitalini tercih etmiyorum çünkü tamir edemiyorum. Bilgisayar virüsü olduğumu da önceki bölümde belirtmiştim zaten. Kısacası bu devrin dinozoruyum işte. Cuma akşamı da telefondaki adım sayaçlarımızı konuşuyorduk. Arkadaşımın ekranında bir de nabız sayıları vardı. Akıllı saatlerin fonksiyonlarının birazını biliyorum kullanmasam da. Ben de hararetli biriyim ya, bu saatler bana dayanmaz, sürekli alarm verir dedim. Arkadaşım da çıkarıp bileğime taktı. Sonuç, bir saattir dinlenme halinde çilekli limonatamı içerken benim nabzım arkadaşımınkinin 1,5 katı ve normal aralığın dışında. Çilekli limonataya bir şat vodka koymadıklarındandır belki. Bu hararetin bir sebebi var elbette. Geçtiğimiz bölümde bir kitaptan bahsetmiştim son zamanlarda kafamı kurcaladığı için. Bir yerinde insanların 4 temel duygusu olduğunu yazmış. Öfke, üzüntü, korku ve sevinç. Bunlar 4 temel duyguymuş. Ve fark edeceğiniz gibi bu dördünün içinde yalnızca sevinç olumlu bir duygu. Diğer üçü olumsuz duygular. Bu olumsuz duyguları herkes farklı ton ve şiddetlerde de olsa zaman zaman yaşıyor. Son zamanlarda ağızdan ağıza gezen olumlamalar da dahil hiçbir yol ve yöntem bu olumsuz duyguların bizi ziyaret etmesini engelleyemez. Duyguların isimlerini koymak önemli. Yerdeniz büyücüsünün fantastik evreninde herkesin ve her şeyin bir bilinen bir de gizli adı oluyordu ve bu hikayede büyücüler gerçek adını bildikleri şeylere hükmedebiliyorlardı. Bu kitapların yazarı bence çok zeki bir kadınmış. Gerçek hayatta büyü yok ama adını koyamadığımız duygular var ve ne olduğunu anlamlandıramadığımız şeyler hep başımıza iş açar. Ne olduğunu anlayınca biraz daha söz geçirebiliyoruz bunlara.
İşte bu olumsuz duyguların da bir çalışma mekanizması var. Neden sonuç ilişkisi kurmak gerekiyormuş kitapta anlatılana göre. Şöyle basitleştireyim. İlkel zamanlarımızdan gelen bir bilgi var bedenimizde. Bir tehdit varsa iki seçenek sunuyor yazılımımız otomatik olarak. Savaş veya kaç. Eğer savaşma yani mücadele yolunu seçersek öfkemize ihtiyacımız var. Yok ben kaçacağım diyorsak korkuyu kullanıyoruz. Bilinçli veya bilinçsiz verdiğimiz tepkilerin sonucu böyle ama kitap asıl tepkileri bastırmaya çalışacağına seni savaş kaç durumuna getiren tehdidi tespit et diyor. Sorunun kaynağına in yani. Bu dinozorun nabzını yükselten de işte bu mücadele hali. Eskiden daha da hararetliydim. Yıllar insana biraz sakinleşmeyi öğretiyor. Mesela bir iş yerimde durduk yerde klimalı ofisinde çalışan müdürler fabrika denetimlerine giderken kot pantolon giymemizi yasaklamışlardı. Denetimlerde yeri gelir yere yatar dolap altlarını kontrol edersin. Yeri gelir dar ve pis yerlere girer inceleme yaparsın. Gittiğin yerde kaldığın otelde pantolon gömlek ütülemek gibi bir şansın olmaz ama kapanış toplantısında üst düzey yöneticilerin karşısına çıkarsın. Ben de göklerden gelen bu kurala uydum, kot pantolonla denetime gitmedim bir daha. Onun yerine deri pantolonlar aldım, onları giydim. Gayet uyumlu davranmayı öğrendim yani. Böyle yan yollara sapmayınca o olumsuz duygular kitapta da dediği gibi iki okla vuruyor insanı. Birinci ok üzüntü, korku ya da öfkeye sebep olan etkenlerin kendisinden kaynaklanan acı. İkincisi ise bu durumları yaşadığımızda kendimizi çaresiz, şanssız falan hissederek yarattığımız dramla bu olumsuz duygulara verdiğimiz tepki, yani acının yansıması olan acı. İlk oku her şekilde yiyorsun. İş zarar vermeye gelince maşallah herkes metagazoz ama ikinci oku kendimiz saplıyoruz. Böyle işte. Oklar ye, oklardan kaç. Yıllar geçiyor. Kendini meydanlarda buluyorsun sonra. Elinde tekelciden aldığın kartonlar millete pankart hazırlıyorsun. Sıra kendi pankartına gelince yazacak küfürsüz bir şey bulamıyorsun. Etrafına bakınıyorsun, kalabalık. Kimse kimseye benzemiyor. Arkamda bol dövmeli piercingli bir kız var. Saçları biraz değişik. Yanında emekli bir teyze ve amca. Benle pankart yazan kız kimya mühendisi. Öteki yanımdaki kadın çok şık ama sesi öyle gür ki kalabalığı bastırıyor. Kucağında da çocuğu var. Gençler çok. Bir kız var mesela, üniversite öğrencisiymiş. Hiç evden çıkmazmış. Bir kez deprem olduğunda yardımlaşma merkezine gitmiş. Bir de şimdi bu protestolara gelmiş. Sloganlar ezberlerinde. Biz onların yaşındayken maçlarda slogan atıyorduk. Bitirip eve dönerken bir de yanlış otobüse binmişim. Belim ağrımış, dizimi kırıp ayağımı cama dayasam rahatlayacak biraz biliyorum ama yapmıyorum. Ağrımla otobüsten indiğim yerden yine de eve kadar yürürüm diyorum. Bostanlı cıvıl cıvıl insanlar eğleniyor, müzik son ses bazı mekanlarda. Bütün dünya son çıkan dizilerden bahsediyor ve ben bilmiyorum gibi geliyor. Herkes PlayStation oynuyor ve ben gerçek hayata takılıp kalmışım gibi geliyor. Sonumu getirecekmiş gibi gelen göktaşı ertesi gün mecliste oylamaya giriyor. Bu dinozorun nabzını en akıllı saat bile ölçemez artık ama yine de ikinci oku saplamıyor kendine. Kırık kalbiyle savaşmaya devam ediyor. Kaçmıyor. Bahsi geçen kitabın adı Mutluluğun Kitabı. Hem severek okudum hem de çok kavga ettim bu kitapla. İki dini liderin 5 günlük buluşmasındaki konuşmaların metin haline getirilmiş hali kitap. Biri Dalai Lama, diğeri Başpiskopos Desmond Tutu. İkisi de Nobel Barış Ödülü almış insanlar. Keşke savaşlar olmasın, çocuklar ölmesin, kadınlar öldürülmesin, doğa ve hayvanlar korunsun derken bir ruhani lider de bizim yanımızda bulunsaydı. Bugünlük bu kadar.